Şüphe duygusu sizi ince bir hastalık gibi kemirir. Gelin sizi eşini kaybetmiş, buna rağmen ondan şüphe duyan, acı içinde kıvranan bir kadınla tanıştırayım.
Merhaba, benim adım Özlem. Ben eşimi 3 sene önce bir inşaat kazasında kaybettim. Ondan sonra 2 sene kendime gelemedim. Ancak 4 ay evvel bir elime attım eşyalarına, ceketinin cebinden üstünde Halime yazan bir yüzük çıktı. Bu Halime'nin kim olduğunu bana bulmama yardım eder misiniz?
Kimden bir şans istiyorsunuz?
3 sene evvel eşimi çok feci bir kazada kaybettim. Eşyalarına bile bakamadım. Ancak 4 ay evvel bir elime alayım dedim. Cebinde bir tane yüzük ama bana ait değil.
Ahu Hanım, bu yüzük aslında eşime ait. Siz beni değil eşimi arıyorsunuz aslında.
O zaman eşimde ne işi varmış?
Nasıl bir kazaydı o kaza?
İnşaatta çalışıyordu, inşaat ustasıydı. Çatıya çıkmış, tellerine mellerine takılmış. Oradan sen düş.
Şu an eşiniz nerede?
Her zamanki gibi mezarlığa gidiyor.
Mezarlığa.
Evet, Muharrem abinin mezarının oraya. Kafayı yedi adam, diyor ki ben ölecektim diyor.
Ne hayallerimiz vardı be Muharrem abi be.
Merhaba.
Hoş geldiniz Özlem Hanım.
Hoş bulduk Ahu Hanım.
Nasılsınız?
Sağ olun. Sizi sormalı.
Teşekkür ederim. Sizi gördüm, daha iyi oldum.
Teşekkür ederim.
Şimdi ben seyircimiz için size sormak isterim. Siz kimden bir şans istiyorsunuz?
Ahu Hanım, ben geçmişten bir şans istiyorum.
Geçmişten.
Geçmişten.
Nasıl bir şans?
Çünkü ben 3 sene evvel eşimi çok feci bir kazada kaybettim.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun. Onunla beraber bir daha 2 senede üstüne tedavi görmek zorunda kaldım. O kadar fena oldum. Kendimden geçtim. Eşyalarına bile bakamadım. Ancak 4 ay evvel bir elime alayım dedim. Bu sefer de hiç aklıma gelmez. Cebinde bir tane yüzük. Ama bana ait değil. Başka bir kadının ismi yazıyor.
Aklımdan hiç geçmez öyle bir şey. Yani benim eşim öyle bir şey yapmaz. Ama
Nasıl bir şey?
yani içinde bana ait olmayan bir isim yazıyor. Halime yazıyor.
Halime.
Halime.
Şimdi 3 yıl önce eşinizi bir kazada kaybettiniz. Evet. Ve bundan 4 ay önce ancak eşyalarına bakabildiniz ve bir yüzük buldunuz. Nerede buldum dediğiniz bu yüzüğü?
Bu ceketinin şu cebi olur ya, ufak cebinde elime geldi.
Evet.
Bu nedir dedim. Bir baktım ki bir yüzük. Fakat içine baktım, Halime yazıyor.
Alyans gibi bir
Alyans gibi. İnanın aklımdan geçmez diyorum ama başımdan aşağı kaynar sular indi. Zaten kendime gelememişim. Eşimi kaybetmişim, kendimi kaybetmişim. Yavrumu kaybetmişim.
yavrunuz.
Sormayın. Haberi aldığımızda ben karnımda bebeğim vardı, daha hamileydim. Fakat duyduğum zaman yerlere bayılmışım. Beni de hastaneye kaldırmışlar. Bebeğimizi de öyle kaybettim.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun. Dostlar sağ olsun.
Arka arkaya çok büyük acılar yaşamışsınız. Peki Özlem Hanım, sizi programımıza getiren şey aslında bir şüphe, değil mi? Doğru anlıyorum.
Benim yerimde olsanız kaybettiğiniz eşinin eşyanın içinden bir tane alyans, başka bir kadının ismi. Aklınıza ne gelir yani?
Peki siz bu isim Halime hiç duydunuz mu eşinizden böyle bir isim?
Yani yok, öyle benim tanıdığım biri değil ama sanki hayal meyal böyle eşimin bir iş arkadaşı vardı. Yakın, çok sevdiği bir arkadaşı vardı iş yerinden. Bu çocuk da çalışmaya gelmiş. O da sevdiği kızı alacak, evlenecek diye para biriktirmeye çalışıyormuş. Sanki dedim hayal meyal acaba onun dediği o nişanlısının ismi miydi o Halime?
Eşiniz ne iş yapıyordu?
İnşaatta çalışıyordu, inşaat ustasıydı.
İnşaat ustası. Arkadaş da inşaatta çalışıyordu. Arkadaşının ismi neydi?
İshak diye bir çocuktu o. İshak diye bir çocuk.
İshak Bey.
Evet.
İshak Bey'in nişanlısı olarak mı hatırlıyorsunuz Halime Hanım'ı?
Evet, öyle kalmış aklımda. Varsa anca o var benim bildiğim. Başka da bir Halime hiç bilmiyorum.
İshak Bey'le ilgili neler biliyorsunuz?
Bu çocuk da böyle eşimden küçük. O da gelmiş köyünden herhalde Bitlis miydi? Gelmiş köyünden işte parasını biriktirip o da bizim gibi yani işte. Kızı almaya gidecek köye. Getirecek işte güzel bir hayat kuracak. Ama işte durumlar belli. Ancak çalışacak, edecek. Eşimle de hep birbirlerine destek oluyorlardı. O hep anlatırdı bana. Hep yakın arkadaşım diye anlatırdı yani. Çalışkan çocuk derdi, dürüst çocuk derdi böyle. Güvenirdi yani. Sevdiği bir insandı.
4 aydır bu şüpheyle mi yaşıyorsunuz?
Vallahi nereye gideceğim, kime soracağım bilemedim. Kimsem de yok. İstanbul'da kimsemiz yok. Bunları soracak kimse yok. Eşim gitmiş, göçmüş zaten benim. Ne yapacağımı bilemedim. Dedim bir tek bunu yaparsa Ahu Hanım araştırır. Size geldim.
Biz aslında öyleyse Halime Hanım'ın kim olduğunu şu an bulacağız. Değil mi Özlem Hanım? Siz Halime Hanım'ı merak ediyorsunuz aslında ve arkadaşlarım da şu an Halime Hanım'ı araştırıyorlar aslında.
Evet, evet. Öyle düşündüm Ahu Hanım. Bu Halime kimdir? Bize çıkarsa kendi belki bir yol gösterir, bir ne olduğunu anlaşılır en azından dedim.
Peki rahmetli eşiniz hayattayken onunla olduğunuz süre zarfında hiç kendisinden şüphelendiniz mi?
Muharrem öyle bir insan değildi. Ben ona inandım, güvendim senelerce. Çalışkandı, evine bağlıydı. Ailemizi güzel yaşatmak için çalışır dururdu. Onun aklından başka bir şey geçmezdi zannediyordum ama kafam karmakarışık oldu.